Merhabalar, ben Filiz Parlak, okulumuzun sağlık çalışanıyım. İçinde bulunduğumuz hafta Kalp Sağlığı Haftası. Bu haftanın önemine dikkat çekmek, e, farkındalık kazandırmak, e, bilgilerimizi artırmak amacıyla bugün çok değerli, alanında uzman bir doktorumuzla beraberiz. Profesör Doktor Ceyhun Ceyhan. Hocam öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz. Ee, ben söylediğiniz gibi Ceyhun Ceyhan, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yılında doğdum. Ee, Tıp Fakültesini bin dokuz yüz doksan dört yılında İzmir Ege Üniversitesi'nden e, mezun olarak bitirdim. Ve yine iki bin bir yılında aynı üniversitenin kardiyoloji bölümünden uzmanlığımı alarak Aydın'a geldim. iki bin bir yılından beri Aydın'dayım. Uzman olarak buraya başladığım yerde şu anda on iki yıldır kardiyoloji profesörü olarak devam ediyorum. Bu döneme kadar pek çok öğrenci ve uzman verdik. Ve burada da özellikle üniversitemizin kuruluşu ve kalp sağlığı anlamında hizmet verme bakımından mütevazi olmayacağım, oldukça emeğimiz olduğunu düşünüyorum.
Biliyoruz ki e, bebeğin daha anne karnında ilk oluşmaya başladığı haftalardan itibaren e, heyecanla duyulması beklenen ses kalp sesidir. E, onun atımını olumsuz yönde etkilemeyecek bir problem olmadığı sürece yaşam boyunca sağlıklı bir şekilde atmaya devam ediyor. Bu önemli organımızın yeri ve görevleri nelerdir doktor bey?
Bu konuda ben de kendimle ilgili kısa bir şey söyleyeyim. Gerçekten o sesi duymak insanı öyle mutlu ediyor ki. Benim de bir oğlum var. Onun anne karnındaki ilk kalp seslerini duymak bana da nasip oldu çok şükür. Ara ara hobi olsun diye gidip bakıyordum anne karnında nasıl oğlan, oğlan olduğunu da sonra öğrendik tabii. Ee, şöyle kalbimiz iki göğüs kafesimizin içerisinde, iki akciğerin arasında bizim mediasten dediğimiz göğüs boşluğunun içerisinde arkadan öne, sağdan sola doğru bir e, anatomik lokalizasyon gösterir. E, kalpten büyük ana atar damarlar çıkar. Ana atar damarlardan birisi akciğerlerimize, diğeri de aort dediğimiz bütün vücuda yayılır. Kalbin temel işlevi bütün organlara ihtiyacı olan kanı pompalamaktır. Ve öyle bir çalışkan organımız var ki anne karnından başlayıp son nefesimizi verene kadar hiç durmadan çalışan bir organ. Kalbin bu işlevini sürdürebilmesi için bir ritim e, ahengi tutturması gerekiyor. Dolayısıyla kalbin bir ileti sistemi var ve bunun içerisinde bir ileti sistemini koordine eden şef var.
E, biz uyarıları çıkaran o noktayı biliyoruz ki ömrümüz boyunca kalpte hiçbir ilave bir müdahale gerekmeksizin kendiliğinden uyarı oluşturuyor. Kalbin dört tane temel boşluğu var. İki tane kulakçık, iki tane de karıncığımız var. Bunların arasında da iki tane kapaklarımız var. Bu kapakların görevi kanın geriye doğru kaçmasına engel olup ileriye doğru organlara kanı atmak. Tabii kalbi bütünleyen temel anatomik yapılarımız ise büyük damarlar ve bunlar tüm vücudun en ince hücrelerine kadar dağılacak şekilde, kılcal damarlara kadar gidecek şekilde vücudumuzun temel oks- e, oksijen ve gıda ihtiyacını sağlayan yapılardır.
Hocam, gündelik hayattaki beslenme tarzımızla kalp sağlığı arasında önemli bir ilişki var. Bizler gündelik yaşamımızda nasıl beslenme tarzı belirleyelim ki ömür boyu sağlıklı kalabilelim?
Çok önemli bir konuya parmak bastınız. Beslenme ile kalp sağlığı arasında çok net bir ilişki var. Hepinizin bildiği bir sloganımız vardı. Uzak duracağımız temel gıdalar şeker, un ve tuzdu. Tabi sadece bununla yetinmiyoruz. Biz mutlaka yaşam biçimimizi Akdeniz tipi diyetle beslenme şeklinde değiştirmemiz gerekiyor. Ne demek Akdeniz tipi beslenme? Ege'liyiz, Ege'de yaşıyoruz. Zeytinyağının yemeklerde kullanıldığı, yanı sıra yeşillik ve sebzelerin ön planda olduğu, renkli tabaklar yani sebze ve meyvenin tabaklarımızda olduğu, kuru yemişlerin, çiğ kuru yemişlerin gündelik hayatımızda yer aldığı bir beslenme tipi sahibi olmamız gerekiyor. Ayrıca protein kaynağı olarak da deniz ürünlerini yani balığı, omega üçten zengin olan gıdaları seçmemiz gerekiyor. Peki neden uzak duracağız? İşlenmiş gıdalardan uzak duracağız. Sucuk, salam, sosis, içerisine katkı maddeleri katılmış besinlerden. Fast food dediğimiz e, hamburgerdir, cipstir, koladır, bu tür zararlı gıdalardan, özellikle şekerden zengin e, bu e, enerji içecekleri dediğimiz içeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Yağ seçerken de seçmeyeceğimiz yağ ise trans yağlar dediğimiz margarinler olacak ve e, hayvansal katı yağlardan uzak durmamız gerekecek.
Hocam, psikolojik durumumuzun kalp sağlığı üzerindeki etkileri nelerdir?
Ruh halimiz ister olumlu ister olumsuz olsun kalp sağlığımızı doğrudan etkileyen bir durumdur. Son yıllarda depresyonun kalp damar sağlığı açısından olumsuz bir risk faktörü olduğu kardiyoloji kılavuzlarına da girdi. Stres ve kaygı, adrenalin ve kortizol seviyelerini arttırmak suretiyle kalp hızımızı, kan basıncımızı artırır ve damarlarımızda spazma yol açar. Ayrıca depresyonun varlığında vücudumuzda enflamasyon dediğimiz bütün olayların temel başlatıcı faktörünün hareketlenmesine yol açar. Tam tersini düşündüğümüz zaman ise mutlu, huzurlu, neşeli bir insansak kalp hızımız düşer, kan basıncımız rahatlar, damarlarımızda bir gevşeme ortaya çıkar. Bu da bizi daha uzun ömürlü, pozitif bir insan haline getirir.
Peki bunu yapmak için, başarabilmek için ne yapmamız lazım? Nefes egzersizleri yapmak, diğer insanlarla ve ailemizle sosyalleşmek, pozitif etkileşimlere girmek lazım ki kalp damar hastalıklarından ruh sağlığımızı düzelterek uzak duralım.
Hocam, fiziksel aktivite ve kalp sağlığı üzerindeki etkilerini öğrenebilir miyiz?
Bu sorunun cevabı aslında belli. Ne kadar çok hareket edersek o kadar sağlıklı yaşıyoruz. Tabii bunu bir yaşam biçimi haline sokmak lazım. Egzersiz, hareket kalp hızımızı azaltır ve kalbimizin daha sağlıklı bir şekilde kan pompalamasını ve damarların genişlemesi suretiyle damarlara kanın daha kolay akmasını sağlar. Egzersizin ne gibi yararları var? Bir kere kendimizi pozitif hissederiz. Egzersiz sonrasında endorfin dediğimiz mutluluk hormonu salgılanır. Bu da kendimizle, etrafımızla barışık olmamızı sağlar. Egzersiz yaptığımız zaman damarlarımız genişlediği için kan basıncımız yani tansiyonumuz normale döner. Ayrıca egzersiz yapan kişiler daha kolay kilo kontrolü yaparlar ve e, ayrıca egzersiz vücudumuzdaki kan yağlarını olumlu yönde etkiler. Ne demek bu? H D L dediğimiz iyi kolesterolü arttırırken L D L dediğimiz kötü kolesterolün azalmasını sağlar. En önemlisi de belki stres faktörümüzü egzersiz sayesinde ortadan kaldırmış oluruz ve egzersizi diğer insanlarla birlikte yapıyorsak sosyalleşmemizi sağlamış oluruz. Yani egzersiz bizim hayatımızın temel e, gayelerinden birisi olmalıdır.
Sayın doktorum, mesleki uzmanlık alanlarına bakıldığında mesela bir estetik uzmanı girdiği ortamlarda insanların dış görünüşüne bakar, odak noktası orasıdır. Ya da bir iş sağlığı güvenliği uzmanı bir ortama girdiğinde o ortamdaki iş sağlığı güvenliği ile ilgili tehditleri hemen fark eder. Siz de alanında uzman bir kardiyoloji profesörü olarak yeni girdiğiniz bir ortamda daha insanlarla hiç tanışmadan dış görünüşlerine bakarak bu insanda da kalp hastalığı olma ihtimali yüksek diyebileceğiniz genel görünüş belirtileri nelerdir?
Çok güzel bir konuya gene parmak bastınız. Ee, bazen hatta espri konusu var aramızda. Asistanıma ya da hemşireme kapıdan bir hasta girdiği zaman derim ki bunda şu hastalık olabilir. Mesela derim ki bu hastada koroner arter hastalığı tipi var. Tabii hastaları dış görünüşlerine bakarak tanı koymamız mümkün değil ama bunca yılın deneyimi içerisinde e, gerçekten hangi hastalığın ne olduğunu yüzde yetmiş seksen oranında ön, e, şey yapabiliyoruz, tahmin edebiliyoruz. Örneğin bir erkek hastanız geldi, bel çevresi kalın, yani göbekli bir hasta. Bu hastanın kalp damar hastası olma olasılığı yüksek. Neden? Çünkü bu kişide mutlaka insülin direnci vardır. İnsülin direnci de bizi kalp damar hastalıklarında riskli hale getirir. Veya yine erkek bir hastamız e, bıyıkları Sigara içtiği için sararmış, elleri sararmış bir hasta olsun. Anlıyorsunuz ve üzerinde sigara kokusuyla gelen bir hasta. Diyorsunuz ki evet, sigara en önemli risk faktörlerinden biridir. Bu hastada kalp damar hastalığı riski olabilir. Yine yüzüne baktığınız bir hastanın örneğin göz kapaklarında kolesterol yüksekliğine bağlı plaklar olabilir. E, bu bize bu hastanın kalp damar hastalığı olduğunu düşündürebilir. Yine kapıdan hastanız girdi, e, beti benzi atmış, soğuk soğuk terliyor, acı çekiyor, ızdıraplı bir hasta yüz görüntüsü varsa bu kişi e, ya kalp krizi geçiriyordur ya da kalp spazmı geçiriyordur ya da kalp yetmezliği nedeniyle sıkıntı içerisindedir. Yine soluk soluğa gelen, yürürken zorlanan, e, hareket etme kısıtlılığı olan bir hastada kalp yetersizliği ve e, kalp kapak hastalıklarını düşünmemiz gerekir. E, bunun dışında e, stresli, üzgün, kaygılı bir hasta, depresif, mutsuz bir hasta sizi kalp damar hastalıkları yönünden risk grubuna sokan bir hasta diye düşündürebilir. Yine baktınız ayaklarında ve bacaklarında ödem olan şişmiş bir hasta gördüğünüzde yine bu hastanın bir kalp yetersizliği, karaciğer yetersizliği ya da böbrek yetersizliği hastası olma olasılığı oldukça yüksektir.
Doktor Bey, kalp sağlığımızı ilgilendiren ve toplumda çok fazla yaygın olarak son yıllarda gözüken en fazla sağlık problemleri hangileri?
Biliyorsunuz dünyada da Türkiye'mizde de en çok ölüme yol açan hastalık koroner kalp hastalıkları, yani damar sertliği dediğimiz hastalık. Ee, şu ana kadar yapılan büyük araştırmaların hepsinde gösterilmiş ki ölümlerin yaklaşık üçte biri veya hatta daha fazlası kalp hastalıklarına bağlı olarak ortaya çıkıyor. İkinci sırada ise kanserler geliyor. O yüzden toplumda sokağa çıktığınız zaman her üç kişiden birini parmağınızla işaretleseniz, gösterseniz bu hastada, bu kişide kalp damar hastalığı olduğunu söyleyebilirsiniz. Yine toplumun yaklaşık üçte birinde olduğunu bildiğimiz hipertansiyon ya da yüksek tansiyon dediğimiz hastalık var. Yine toplumda yüzde otuzlara varan oranda gördüğümüz şeker hastalığı yani diyabet oldukça sık. Yine şişmanlık, kalp damar hastalıkları ve diğer metabolik hastalıklar bakımından risk grubu oluşturan önemli bir hazırlayıcı faktör. Demek ki bu hastalıkların varlığı sadece kalp hastalıkları bakımından değil, diğer hastalıklara, özellikle kansere dahi zemin hazırlayıcı özelliği nedeniyle toplumumuzdaki sağlık sorunlarının büyük bir kısmını işgal ediyor.
Sayın doktorum, bir birey e, gündelik yaşamında e, her şey yolunda giderken ani olarak vücudunda hangi problemleri yaşarsa hızlı bir şekilde sağlık kuruluşuna giderek yardım alması gerekir.
Son dönemde medyada da çok üzücü olaylara tanık oluyoruz biliyorsunuz. Oradan da bütün toplumumuz bu hastalıkların acil olarak çıkan belirtilerin neler olduğunu aşağı yukarı biliyorlar. Ama biz bunları kısaca bir özetleyelim. Bir kardiyolog olarak benim için en önemli bana hastayı getiren şikayetin göğüs ağrısı olduğunu söylemem lazım. Göğsümüzün orta yerinde ızdıraba yol açan baskı, ağırlık, yanma tarzında bir ağrı bizi mutlaka alarm haline geçirmelidir. Ve bu ağrı aynı zamanda sol omza, kola, boyna yayılabilir. Yani bu şikayet varsa hemen en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak gerekir. İkinci önemli şikayet ise nefes darlığıdır. Aniden ortaya çıkan nefes darlığı yine bir kalp krizinin ya da kalp yetersizliğinin ya da bir akciğer embolisinin ilk belirtisi olabilir. Sebepsiz yere durup dururken bayılmak. Bu da önemli bir kalp damar hastalığı belirtisi ya da bir beyinsel hastalığın belirtisi olabilir. Ee, öksürük kalp hastalıklarında sık gördüğümüz bir belirti değildir. Ee, çarpıntı en az unutmamız gereken e, belirtilerden birisi bu. Aniden göğüs kafesinizin içinde sanki kalbiniz kuş gibi çırpınıyorsa ya da kalbinizde hem hızlanma hem de bir düzensizlik hissediyorsanız en yakın bir sağlık kuruluşuna başvurmanız gerekir.
Kalbimizi ilgilendiren olumsuz sağlık problemleri baş gösterdiğinde ve hastaneye başvurduğumuzda e, siz doktorlarımız ve sağlık çalışanlarımız tarafından hastanede hangi tetkikler istenir bireyden?
Bir kardiyoloji uzmanı olarak kendi kullandığım tetkikleri size şöyle sıralayayım kısaca. E, elektrokardiyografi bizim olmazsa olmazımız. Kalbin elektriksel aktivitesini göğüs kafesi üzerine yapıştırdığımız elektrotlar aracılığıyla kaydettiğimiz bir şey. Buradan ne elde ediyoruz? Kalp damar hastalıklarını, kalp kası hastalıklarını ve ritim bozukluklarını tespit edebiliyoruz. Bunu destekleyen ikinci bir tanı yöntemimiz ise ritim holter dediğimiz cihaz. Bu da yirmi dört ila kırk sekiz saat boyunca hastanın üzerinde tutup hastanın ritim kayıtlarını aldığımız ve önemli ritim bozukluklarına tanı koyduğumuz bir tanı aracı. Ekokardiyografi yine bir kardiyoloğun gözü kulağı olan bir tetkiktir. Bu da e, özelleşmiş bir kalp ultrasonudur. Ses dalgaları aracılığıyla kalbimizin anatomisini, kapaklarını, doğuştan herhangi bir bozukluk olup olmadığını gösteren e, bir önemli, çok önemli tanısal araçtır. Son dönemde popülaritesi biraz azalan bir diğer yöntem ise efor testidir. Efor testiyle hastamızı hareket ettirmek suretiyle kalbini strese sokmak ve bu sırada oluşan elektrokardiyografik değişiklikleri gözlemlemek üzere yapılan bir tanı yöntemidir.
Yine son yıllarda popüler olan ve bizim için çok önemli hale gelen bir başka yöntem ise bilgisayarlı tomografi yoluyla sanal anjiyo dediğimiz yöntemdir. Burada ise kanlı bir işleme girmeksizin hastalarımızın kalp damarlarının herhangi bir darlık ya da doğuştan bozukluğu olup olmadığını kolaylıkla e, tespit edebildiğimiz bir e, güzel tanı aracıdır. Klasik anjiyografi ya da kateter anjiyografi dediğimiz yöntem ise biz kardiyologlar tarafından hastaneye hastaları yatırarak büyük damarlar üzerinden bilek ya da bacaktan girerek hastalarımızın hem tanı koymak, damarlarında bir sorun var mı, hem de aynı yöntemle damarlarını açmak için kullandığımız bir tanı aracıdır.
Laboratuvar testleri olarak baktığımızda neler istenir?
Evet, laboratuvar testleri bizim için oldukça önemli. Kalp damar hastalıkları için en önemli risk faktörleri biliyorsunuz şeker hastalığı ve kolesterol yüksekliğiydi. O yüzden bize gelen her hastada mutlaka bir açlık kan şekeri, üç aylık kan şekeri profili, kolesterol, trigliserit, iyi huylu ve kötü huylu kolesterol, tiroid fonksiyonları, daha ileriye giderseniz efendim bir lipoprotein küçük A, homosistein gibi daha böyle tetkiklerin daha ileriye gittiği noktalarda bunların bir risk değerlendirmesi bakımından her hastada görülmesi gerekiyor.
Durum, göğüste kuvvetli ağrısı olan ve kalp krizi geçirdiği düşünülen bir bireye yakınında bulunan insanlar o esnada e, neler yapmalı? Çünkü ilk dakikalar bildiğimiz gibi çok çok önemli. yüz on iki olay yerine gelinceye kadar o geçirilen dakikalar içerisinde yanındaki insanlar neler yapmalı ki sağlıklı bir şekilde yüz on iki gelinceye kadar o kişi hayatta tutulabilsin?
Evet, çok gündemde olan bir soruyu sormuş oldunuz bize. Son dönemde dedim ya biraz önceki şeyimizde de gözümüzün önünde bazı insanların öldüğünü, ünlü insanların e, zamanında ve doğru müdahaleler yapılmadığı için e, ya da geç yapıldığı için kaybedildiğine tanık olduk. O yüzden sizin yanınızda bir hasta kalp krizi geçirdiğinden kuşkulanıyorsanız mutlaka hemen yüz on ikiyi aramanız gerekiyor. Ne için arayacağız? Hastanın bir an önce tanısının konulup kalp krizi geçiriyorsa damarının açılacağı bir merkeze götürülmesi bakımından. Peki beklerken ne yapacağız? Bir kere mutlaka adresimizi çok iyi tarif edeceğiz. Telefonumuzu kapatmayacağız o esnada. Bize rahatlıkla ulaşmalarını sağlayacağız. Hastayı rahat bir yere oturtacağız. Ee, başını dik tutacağız. Solunum yollarının açık olmasını sağlayacağız. Nabzını kontrol edeceğiz. Nabzı atıyor mu, soluk alıyor mu buna bakacağız. Eğer hasta solumuyorsa, bilinci yoksa e, ve nabız yoksa e, yüz on iki ekibi bize gelene kadar hastaya kalp masajı, suni solunum yapmamız gerekiyor. İşte otuz tane kalp masajı yapıp yanında iki tane suni solunum yapmak gibi ya da hiçbir şey yapamıyorsanız mutlaka size ekip gelene kadar suni kalp masajıyla dolaşımını, perfüzyonu sağlamaya çalışmanız gerekiyor. Ee, peki ne yapmamız lazım, yapmamamız lazım onu da söyleyeyim. Asla hastayı hareket ettirmiyoruz.
Asla yürütmüyoruz. Bir şeyler içirmeye çalışmıyoruz. İçireceğimiz yegane şey elimizde varsa üç yüz miligramlık aspirin çiğnetmemiz gerekiyor. Yani sadece hastayı uygun yere ulaştırmak temel sizin vazifeniz olsa daha iyi olacak.
Durum İlk yardımın önemi paha biçilemez. Ama toplum olarak sanki e, gündelik hayatımızda ilk yardım bilgileri konusunda zaman zaman e, eksiklikler yaşadığımızı gözlemliyoruz sağlık çalışanları olarak. Neler yapalım ki toplum ilk yardım sayesinde daha bilinçli hale gelsin? Eğitimler konusu olabilir, bilgilendirme çalışmaları olabilir, kamu spotları olabilir. Neler yapalım ki toplumumuz şu an bulunduğu seviyeden daha daha iyi seviyeye gelebilsin?
Bu konuda bizim Türk Kardiyoloji Derneği, bizim de bağlı olduğumuz Türkiye'deki en büyük derneklerden birisi, çok e, halka yönelik eğitimler yaptı. Ancak ben şöyle öneriyorum, e, hepimizin ehliyeti var, ehliyet alıyoruz ve orada hatırlıyorsunuz hepimizin bir sağlık dersi, ilk yardım dersi vardı. Bence oradaki ilk yardım e, derslerinde e, suni solunum ve canlandırmanın olmazsa olmaz herkese mutlaka öğretilmesi gerekiyor. En önemlisi bu. Bunun dışında yine bizim derneğimiz aracılığıyla yapılan toplu yaşanılan yerlerde ve uçaklarda e, ilk yardım için kullanılabilen defibrilatör dediğimiz cihazlar var. Bunlar akıllı cihazlar. Hastanın kalbinin durduğunu ya da ölümcül bir ritim bozukluğu olduğunu hastaya rahatlıkla e, gösterip e, bir sağlık personeli dahi olmadan hastanın hayatını kurtarabilen cihazlar. Örneğin bizim üniversite kampüsümüzde e, bazı alanlarda bu defibrilatörler var. E, yine bizim Kardiyoloji Derneği aracılığıyla e, o dönemde rahmetli Kemal Sunal'ın ölümüyle popüler olmuştu bu. Bütün uçaklara defibrilatör kondu. Eksternal defibrilatör. Yurt dışına gittiğimiz zaman da görüyoruz. Her yerde o kadar yaygın ki bu cihazlar. E, hatta son zamanlarda benim hastalarım bunu bana sormaya başladılar. Biz kendi evimize bundan almalı mıyız diye. E, gerçekten toplu yaşanılan yerlerde hayat kurtaran bir cihaz. E, sorunuzun baş kısmına geri dönecek olursam, e, biz sağlık personellerinde dahi e, suni solunum ve suni e, canlandırma bakımından gerçekten eksik olduğumuzu zaman zaman görüyoruz, tanık oluyoruz. Bu konuda hele hele bizim hemşirelik, tıp okulu eğitimlerinde mutlaka bu konunun üzerinde daha fazla durmamız çok önemli, eğilmemiz gerekiyor.
Sayın Doktorum, kalp hastalığı tanısı almış bireyler gündelik hayatında olumlu yönde neleri değiştirmeli ki kalan yaşamlarında daha sağlıklı bir e, hayat tarzına sahip olabilsinler?
Bunu şöyle yanıtlamaya çalışayım. Biz kalp damar hastalıklarında risk faktörlerini söylerken değiştirilebilen ve değiştirilemeyen risk faktörleri olarak söylüyorduk. Ne demek bu? Örneğin sigara. Sigarayı hayatınızdan çıkarmak sizin elinizde. Tansiyonunuzu düşürmek sizin elinizde. Kolesterolünüzü düşürmek, şekerinizi düşürmek sizin elinizde. Ama bir ailesel kalp hastalığı öykünüz varsa bu sizin kaderiniz, bunu değiştiremezsiniz gibi. O zaman Kalp krizi geçirmiş, bypass olmuş, stent konmuş bir hasta ki benim bütün hayatımı bu hastalarla geçirdiğimi biliyorsunuz. Bu hastalara mutlaka önce sigarayı bırakın diyoruz. Ve bu hastalara sağlıklı beslenin diyoruz. Ne demek sağlıklı beslenme? Biraz önce de söylemiştik. Akdeniz tipi diyetle besleneceğiz. Zeytinyağı kullanacağız. E, fast food ya da işlenmiş gıdalardan uzak duracağız. E, çerez yiyeceksek çiğ çerezlerden, işte fındık, ceviz, badem gibi bundan ağırlıklı besleneceğiz. Ve yaşantımıza, diyetimize tatlı, şeker yerine yoğurdu sokacağız. Ee, bunun dışında düzenli olarak kalp kontrollerimizi yaptıracağız. Doktorunuzun önerisine göre altı ayda bir mi olur, senede bir mi olur, düzenli ilaçlarınızı kullanıp belli aralıklarla kalp kontrollerinizi yapmanız gerekecek. Ve en önemli şeylerden birisi de yaşantımıza sporu, egzersiz sokacağız. Ne demek, ne yapalım spor diye söylediğim? Aslında çok basit şeyler yapsanız yeter. Haftanın en az üç günü otuz ila altmış dakika civarında tempolu yürüyüşler yapmanız bile yeter. Ama bana şunu diyebiliyorsanız, ben daha profesyonel, yani daha sağlıklı bir şey, daha ileri bir şey yapayım diyorsanız, benim bizzat kendimin de yaptığı spor türleri var. Onları söyleyeceğim. Bir kere kaslarımızı kullanacağız. Vücudumuzu ağırlık olarak kullanıp ya da küçük ağırlıkları sporumuzun içine katarak egzersiz yapacağız. Egzersiz biliyorsunuz ikiye ayrılıyor. E, kardiyo ve e, diğer tür egzersizler. Kardiyoda ne yapıyoruz? Yürüyoruz. Bunu ister doğada yapıyoruz, ister bir cihazın üzerinde yapıyoruz. Ama doğrusu hem e, sosyalleşmek açımından, bakımından hem de daha sağlıklı olduğu için doğada yürümek. E, ağırlığı işin içine kattığınız zaman ise kaslarınız gelişiyor. Kas bizim için en önemli organ ve sağlıklı uzun yaşamak istiyorsanız kaslarınız güçlü olacak. Hele de bir bayan bireyseniz ileriki yaşlarda menopoz sonrası hayatınızda e, bel, omurga, kemik, kas sorunlarıyla uğraşmayayım, sağlıklı kalbim olsun istiyorsanız mutlaka daha gençlik yıllarınızda kaslarınıza yatırım yapmanız gerekiyor.
E, Doktor Bey, yaşamımızın ilk yıllarından itibaren işte biraz önce söylediğiniz gibi gerek yaşam tarzımız, beslenmemiz, ruh halimiz hepsi kalp sağlığı üzerinde çok büyük etkiye sahip. Ee, okulumuzdaki öğrencilerimiz, onların anne ve babaları, çalışanlarımız ve bu videoyu izleyen insanlara ne gibi önerilerde bulunursunuz? Bunu sizden dinlemek istiyoruz.
Evet.
Neler yapsınlar ki e, bugünden itibaren gelecek yıllarda kalp ve e, kalbimizi ve diğer organları hatta işin içine katarak sorayım, e, sağlıklı olsunlar, problem yaşamasınlar.
Yine beslenmeyle başlayacağız her zamanki gibi. Daha bebeklik çağından ömrümüzün sonuna kadar sağlıklı beslenmemiz önemli. Ne yemeyelim? Abur cuburdan, fast food'dan, çerezlerden, cipslerden, tuzlu gıdalardan ve şekerden, özellikle şekerden uzak duralım. Çikolata yiyin ama dark çikolata yiyin. Ne demek? Yani içinde bu çikolatanın bitter dediğimiz şey olanı, e, kakaolu olanı, yüksek olanından kullanalım.
Kakao oranı yüksek.
Kuru yemiş tüketelim. Ölçüyü fazla kaçırmadan. Demin söylemiştim, ceviz, badem, e, fındık gibi bunlardan tüketelim.
Fındık.
Zeytinyağını mutlaka yemeklerimizin olmazsa olmazı haline getirelim. Enerji içeceklerinden uzak duralım. Ve gençlerde son dönemde popüler olan bu puff dedikleri, elektronik sigara dedikleri çok zararlı olan şeyden, sigara kadar neredeyse zararlı, uzak duralım. Ve yaşantımıza mutlaka hareketi, sporu sokalım. Okulumuza mümkünse yürüyerek gidelim. Okulun içerisinde merdivenleri kullanalım asansör yerine. E, bisiklete binelim, yaz döneminde yüzelim. Elimizde telefonlarımız var, tabletlerimiz var. Ne yazık ki bunların başında, ben kendi çocuğumdan da biliyorum. E, kalkamıyoruz, hareket edemiyoruz. Tamam, bunları da kullanalım ama belli bir saat limitimiz olsun. Mümkün olduğunca yürüyelim, hareket edelim. Aynı şeyi belki de velilerimize de e, söylememiz gerekiyor. Onların da bu yönden çocuklarını teşvik etmeleri gerekiyor. E, sağlıklı beslenmeyi en güzel anneler sağlar. Evimizde sofralarımıza kurduğumuz alışkanlıkların temel e, e, belirleyicisi olan annelerimizdir. Bu bakımdan annelere çok görev düşüyor. Ve e, <clears throat> ailece <clears throat> sosyalleşmek düşünüyorsak birlikte spor yapalım. Birlikte spor salonuna gidelim. Birlikte yüzelim, sokağa çıkalım. E, özellikle sigaradan uzak duralım. Anne baba sigara içiyorsa çocuklar da ne yazık ki bu konuda meyilli oluyorlar.
Alanında uzman bir kardiyoloji doktoru olarak Aydın Fen Lisesi ailesine özel bir mesaj vermek isteseniz bu ne olurdu?
Evet, ben bunu şöyle söylemek istiyorum. Özellikle gençlere söylüyorum. Kalbin senin geleceğin. Bugün atacağın küçük adımlarla kalbini korumak senin elinde. O yüzden hareket et, sağlıklı beslen, sigara ve stresten uzak dur diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Doktorum verdiğiniz bilgiler için, bize zaman ayırıp kabul ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizin aracılığıyla e, okulumuzun son yıllarda kullandığı en güzel sloganı söylemek istiyoruz. Kalbinize iyi bakın çünkü içinde sevdikleriniz var.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Sayın Doktorum.
Kalbinize iyi bakın çünkü içinde sevdikleriniz var.